Dünya ekonomi alanında büyük bir rekabete sahne oluyor. Hızla gelişen ve büyüyen teknolojik atılımlar değişimi de beraberinde getiriyor. Üretimin ön plana çıktığı uluslararası ekonomide kendi sektöründe başat firmaları anlatıyoruz. Üretim teknolojileri, kalite anlayışları, üretim sonrası faaliyetleriyle başarının anahtarı Üreten Türkiye'de. Pandemi ve sonrası dönemde dünya ekonomisinde yaşanan köklü değişiklikler, üretim alanında olduğu kadar lojistik alanında da köklü şekillenmelere yol açtı. Geçtiğimiz yıl dünyada 325 bin treyler, yani tır ya da kamyonlara bağlı taşıyıcılar üretildi. 2030 yılına kadar dünya treyler üretiminin 1 milyon olacağı tahmin ediliyor. Lojistiğin ürünlerin maliyetine etkisi, üretici için piyasada var olup yok olmak kadar büyük bir değeri vardır. Türkiye, Avrupa, Asya ve Afrika ülkelerine ürün tedarik rotalarının merkezinde yer alıyor. Üretici firmalar ister Afrika, ister Avrupa veya Asya ülkeleri olsun, ihracat yapabilmek için kendi bünyelerinde ya da firmalar aracılığıyla treyler diğer adıyla dorse nakliye aracına ihtiyaç duyarlar. Üreten Türkiye'de bu bölüm 40 yıllık tecrübesiyle yerli üretim treyler imalatı gerçekleştiren ve ürettiği treylerleri 70 ülkeye ihraç eden, kalite anlayışı ve güvenilirliğiyle göz dolduran bir Türk firmasını anlatıyoruz.
Şirketimiz römork ve yarı römork imalatı yapmakta. Ağır vasıta sektöründe yük taşıyan ürün gruplarını imal etmekteyiz. O3 sınıfı dediğimiz araçlar bu römorklar, kamyon kasa ve arkasındaki römork grubunu üretiyoruz. Yarı römork grubunda ise tanker, damper, tenteli araçlarımız, konteyner taşıyıcılarımız ve platform tipi araçlar üretmekteyiz.
Treyler sektöründe üretim yapmaktayız. Her türlü römork, yarı römork imalatı yapan bir fabrikaya sahibiz. Alüminyum tanker imalatı, konteyner taşıyıcı, tenteli treyler, damperli dorse imalatı yapan bir firmayız.
Treyler üretimi ülke normlarında gerçekleştiriliyor. Bu önemli bilgi treyler üreten firmalar için hayati önem taşır. Başarılı Türk firması öncelikle Avrupa standartlarına göre üretim yapıyor. Diğer taraftan Orta Asya, Orta Doğu ve Afrika ülkelerinde treyler yükseklik, uzunluk ve kapasiteler değişiyor. Firma 70 farklı ülkeye müstakil taşımacılık kanunları çerçevesinde treyler üretimi yapma yetkinliğine sahip.
Biz şu an Avrupa Birliği normlarına göre üretim yapan bir tesisiz, bir firmayız. Bazı Afrika ülkeleri olsun ya da farklı ülkelerin farklı normları var. Ülkenin çekici bile fark ediyor. Yani tırların takıldığı, bizim dorselerin takıldığı çekiciler farklılık gösteriyor. Kiminin şase yükseklikleri farklı, kimi alçak, kimi uzun, 6x4, 4x2 ya da 6x2 dediğimiz çekiciler var. Bu çekicilere uygun üretim yapmazsanız sıkıntı yaşıyorsunuz. Veya tabii Avrupa normlarında bizde bazı teknik şartnameler var. Mesela bir Güney Afrika'ya örnek verebilirim. Bizim wheelbase diye tabir ettiğimiz, yani kingpin'inden orta dingile kadar olan mesafe mesela Güney Afrika'da 10 metreden aşağıya olamaz. Eğer siz bunu bilmiyorsanız, o pazarı iyi araştırmadıysanız, o ülkenin normuna 10 metre wheelbase'i yapmazsanız sizin ürününüz orada çalışamıyor.
Global treyler üretim pazarında 40 yıllık tecrübesiyle 70 ülkeye ihracat gerçekleştiren Türk firması, başarının ahlaki bir ölçüyle yol almaktan geçtiğine inanıyor.
Şirketimizin en büyük etik ilkesi dürüstlük. Bunu sadece müşteriye karşı değil, kendi şirketimizdeki personeller arasında da, ailemiz arasında da dürüstlük bekleriz. Tüm birimlerin birbirleriyle dürüst olmasını, dürüst çalışmasını bekleriz. Bu dürüstlüğü de mesai başladığımız ilk dakikayla mesainin bitiminin son dakikaya kadar ilk önce bizi izleyen Allah-u Teala'nın varlığıyla bunu herkes kendine ödev ilan eder, ödevlendirir kendini. Sonra müşteriye karşı dürüst oluruz. Ve yaptığımız ürünlerin arkasında bu dürüstlük sayesinde durabiliyoruz zaten. Bu yüzden 7 kıtada 70'e yakın ülkede ürünlerimiz bulunmakta.
Uluslararası rekabette 70 ülkeye ihracat yapmak ve ürünlerini farklı normlara göre tasarlamak büyük bir başarı ama yeterli değil. Rekabet koşullarının günümüz ekonomisinde ulaştığı nokta firmalara kalite ve fiyat sınırlarında çok daha büyük düşünmeleri gerektiğini söyler gibidir. Türk treyler üreticisi olan firma, rekabette güçlü olmak adına treyler ürettiği makinaları da kendi bünyesinde üreterek kaliteyi üst noktaya taşıyor.
Kendi makinelerimizi kendimiz yapan bir birimimiz var bizim. Ar-Ge ve Ürge birimimiz bizim entegre çalışıyor. Birbiriyle güdümlü olarak çalışıyor. Ar-Ge'nin ürettiği herhangi bir üründe yapılması gereken bir kalıp aparat var ise Ürge birimi direkt bunu eline alıp ona uygun aparatı, fikstürü bir an önce imalatın hizmetine sunuyor. Örneğin mesela şu anda en büyük yatırımımız bizim alüminyum tankerlerde kullandığımız fikstürlerimiz. O fikstürler tamamen kendi imalatımız. Yazılımından imalatına, işlenmesine ve montajına kadar kendimiz imal ettik ve şu anda pürüzsüz bir şekilde alüminyum tanker yapabiliyoruz. Herhangi bir dışarıdan müdahale, personel müdahalesi olmadan makinelerin yardımıyla alüminyum tanker imalatımız oluyor.
Şu anda rakiplerimiz de boyahanede olmasa da diğer kaynak yöntemlerimiz hemen hemen bu sektördeki herkesinki aynı. Ama aradaki farklılıklar ne oluyor? Biz kendimizin neye ihtiyacı olduğunu bildiğimiz için ona has makineler üretebiliyoruz. Bu da kaliteli işi doğuruyor. Belki bu noktada bir adım öne çıkmış olabiliriz.
Üretim bantlarındaki makinaların donanımları ve yazılımlarını da kendi bünyesinde üreten firma, yüksek teknoloji kullanarak üretim gerçekleştiriyor.
Üretim hattında, üretim bandında ne gibi ihtiyaçlar varsa üretim bandımızda seri üretime dayalı ürünlerde işi hızlandırabilmek için gerekli olan fikstürlerdeki yazılım ve donanımları kendi bünyemizde hazırlıyoruz. PLC'sini, otomasyonu kendimiz yapmaktayız.
Şimdi bu tür araçlarda teknoloji olarak kaynaklı imalat bölümünde fikstürlerimiz var. Bu fikstürlerimizi kendimiz yapıyoruz. Kaynak robotları kullanıyoruz. Yine onlar da kendi imalatlarımız. Kaynak makinalarımız zaten paslı tip kaynak makineleri, o en gelişmiş kaynak sistemlerini kullanıyoruz. Boya kaplama ünitelerinde ise şu anda en gelişmiş sistem olan konveyör hatlarıyla sistem başlıyor. Mix sistemiyle boya karıştırıcılarından gelen tam zamanında ve doğru reçetelerle hazırlanmış boyalarla araçlarımızı kaplıyoruz. Kaplarken de yaş boyayı statik elektrik vererek kaplama yapıyoruz. Her noktaya eşit oranda daha parlak ve daha kaliteli boya düşmesini sağlıyor bu yöntemimizde. Yine alüminyum tankerlerde imalat yöntemi olarak tamamıyla robot sistemine geçtik. Yaklaşık 10 yıldır bu sistemle devam ediyoruz. Oradaki makinalarımızın dizaynı da bize ait ayrıca. Bu tarz teknolojik aletler, cihazlar, edevatlar kullanıyoruz.
Treyler üretimi ham maddenin fabrikaya girişiyle başlıyor. Ham maddenin cinsi ve kalınlığı ne olursa olsun, treyler tasarımına göre sac malzeme öncelikle lazer teknolojisiyle kesme işlemi, daha sonra da bükme işleminden geçiyor.
İmalata başlamak için önce sac olarak ham maddeyi tedarik ediyoruz. Bu tedarik ettiğimiz ham maddeyi lazer veya da plazma tezgahlarında işliyoruz. Ardından bunların büküm aşamasına geçiliyor. Preslerde, upcut preslerde, hidrolik preslerde gerekli işlemler yapıldıktan sonra malzemeler imalata hazır hale geliyor.
Saç kesimleri yapılır lazer sistemlerde. Lazer sistemlerinde niye saçları keseriz? Daha pürüzsüz kesebilmek için, daha noktasal kesebilmek için yaparız. Lazer teknolojisiyle keseriz saçlarımızı. Sonra bunlar presle bükülerek sepetler haline getirilirler. Her ürünün bir sepeti olur ve buradaki mantık da şeydir, takip edilebilirliktir.
Kesilen ve bükülen sac malzeme kaynak bölümünde son teknoloji kaynak makinelerinde birleştiriliyor.
İmalatta kullandığımız kaynak makinelerini özenle seçiyoruz. En iyi kaynak makinelerini alıyoruz personelimize. Kaynak kalitesini en üst düzeyde tutmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Sonra bu sepet kaynaklı imalat atölyesindeki fikstürlere gönderilir. Fikstürlerde o sepetler bir araç haline getirilir ve kaplamaya gönderilir.
Kaynak yapıldıktan sonra treyler taşıma bölümüne kaplama yapılıyor. Kaplama galvaniz ve boyalı olmak üzere iki yöntem kullanılıyor.
Kaplamada bizde iki türlü kaplamamız var. Birisi galvanizle kaplarız. Bu tenteli gruplarımızda uyguladığımız bir yöntem. İkinci yöntem ise boyalı uyguladığımız yöntem. Boyada da işte yıkama, kumlama, zikriç gibi operasyonlardan sonra astar, boya, son kat ve fırınlama işlemi yapılır. Dediğim gibi bu ürünlerin tamamında galvanizli boyalarımızda 10 yıl garanti veririz. Paslanmama garantisi veririz. Diğerlerinde de ülkenin kullanılan ülkeye göre bu tuzluluk oranındaki süreç değiştiğinden dolayı garanti süresi de değişime uğrayabiliyor.
Yerli üretim gerçekleştiren, hatta üretim makinelerinin birçoğunu da kendi üreten Türk firması, boyahane bölümünde son teknoloji kullanarak pürüzsüz ve hatasız üretim hedefiyle üretim gerçekleştiriyor.
Şimdi boyahanede boyamızın anlık olarak sürekli aynı homojenlikte karışması için bir mix sistemi kullanmaktayız. Boyahanenin yan tarafında hemen bir mix odamız var. Orada varillerle boyalarımız var. Boyası, sertleştiricisi ve tineri yan yana. Bunların içinden Malzemeyi oransal olarak çeken bir sistemimiz var. Bu sistem sürekli homojen olarak boya sağlıyor ve boyanın yüzeye çok daha düzgün yayılmasına sebep oluyor bu da. Boyadaki insan hatasını minimuma indirmiş oluyoruz böylelikle.
Treyler üretiminin son aşaması montaj hattıdır. Montaj hattında alt ve üst grup parçalar eklenerek treyler trafiğe çıkmaya hazır bir hale getiriliyor.
Kaplandıktan sonra montaj hattına girer. Montaj hattında fren, elektrik, aksesuar gibi, taban tahtası gibi operasyonlarda geçtikten sonra eğer araç damperli gruptansa damperli grup üst yapı birimine gider. Tenteli ise tenteli grup üst yapı birimine girer. Orada da üst yapıları kurulduktan sonra müşteriye teslime hazır bir hale dönüşür.
Firma, treyler üretiminin her aşamasını hatasız üretim kaliteli ürün amacıyla kontrol ediyor. Üretimin hangi aşamasında olursa olsun hatalı üretim hatlardan çıkarılıyor.
Ham madde geliyor saç halinde. Gerekli proseslerden geçerek işte kaynatacağımız şekli alıyor. Daha sonra şasi diye tabir ettiğimiz aksam yapılıyor. Ve bütün bu proseslerin arasında kontrol mevcut. Yani büküm hatası olmamasına karşı, kaynak hatası olmamasına karşı bütün adımlarda araçlar, adımlar, işler kontrol ediliyor. İşte daha sonra boya, montaj, üst yapısı kontrollerinden sonra müşteri teslimine kadar gidiyor.
2008 yılında Avrupa Ekonomi Komisyonu treyler için tip onayları mecburiyeti çıkardı. Treyler üreticileri 2008 yılından günümüze tüm ürünlerini belli standartlara göre üretiyor.
Yani şimdi bu sektörde ilk başlarda sadece müşteri taleplerinin karşılanıp karşılanmadığı bekleniyordu. Yalnız 2008 yıllarında bu bahsettiğim Avrupa Ekonomik Komisyonu'nun oluşturduğu regülasyonlar, tip onayları çıktığında artık aracın kütle boyutları, aksam onayları da gözetir hale geldi. Dolayısıyla sadece müşteri talepleri değil, bu standartlara uygunluğu da yani geniş kapsamlı bir kontrol ediliyor. Hem ölçüsel olarak hem standartlara uygun olup olmadığı, belli zamanlarda yapılan testlerle dış firmalardan gelen bu tip onayları veren firmaların COC kontrolleriyle takip edildiğinden dolayı kontrol noktaları biraz daha arttı.
Yüksek teknoloji üretim gerçekleştiren Türk Treyler firması her yeni ürününün prototipini yapıyor. Prototip üzerinde uluslararası standartlara uygunluğu ölçmek üzere testler yapılıyor. Bu testlerin en önemlisi fren testleri. Çünkü tonlarca yük taşıyan araçların güvenilir bir fren sisteminin olması hem sürücüsü hem de trafikteki diğer araçlar ve yayalar için hayati bir değere sahiptir.
Biz yaptığımız her aracın bir tane ilk önce prototipini oluştururuz. Uluslararası bu işte akredite olan istasyonlar var bu konuda. Onları davet ederiz ve her yeni tasarımımız bizim uluslararası fren dokümanlarına testine tabi olur. 30 kilometre ve 60 kilometre gibi hızlarda belirli basınçlarla fren gönderilir. Sonra uydudan takip edilir kaç metrede durduğunu. Eğer bunlar da uluslararası standart ve regülasyona uygunsa bizim aracımıza tip onayı verir o konuyla ilgili. Sonra biz seri üretime başlayabiliriz ancak. Dünyada da 13 tane bununla ilgili regülasyon var. İşte frenlerle, elektriklerle ilgili, işte kütle boyutla alakalı 13 tane regülasyon var. Firmamızda üretilen tüm ürünler bu 13 regülasyona da uygun olarak üretilmektedir.
Trafikte treyler kazalarının en dikkat çekeni damperi havada kamyonların yaptığı kazalar. Türk firması ürettiği treyler güvenlik sistemine açık damper kazalarını önlemek için bir fren sistemi yazılımı eklemiş durumda.
Damper güvenliği sistemi dediğimiz bir sistem uyguluyoruz bir araçlarda. Bizim araçlarımız yolda yürürken damperini kaldırıp da kesinlikle bir köprüyü devirmez. Çünkü araç yürümeye başladığı andan itibaren PTO dediğimiz kısmına hava gönderir ve sürekli indirme pozisyonunda olur. Damper lifi asla havaya kalkamaz. Eğer havaya kalkık vaziyetteyken yürümeye çalışırsa da araç şoförü uyarmak üzere 10 km saati geçtikten sonra frenleme yapmaya başlar. Bu frenleme vasıtasıyla şoför aracı kalkık unuttuğunu anlar, durur, indirir ve tekrar yoluna devam etmesi gerekir. Zaten sürekli öyle devam ederse araç bir süre sonra kendini frensel olarak kilitler.
Treyler üreticileri için önem arz eden bir başka konu da çekici araçların başka çekilen yani treylerin başka firmalarca yapılmış olması. Treyler üreten firmaların en çok dikkat etmesi gereken konulardan biri her araçla senkron çalışabilecek donanım ve yazılıma sahip ürünler ortaya koymaktır.
Eğer bu dorselerde otomatik senkron çalışılmazsa, yani çekici farklı davranır, arka trailer kısmı farklı davranırsa belli başlı kazalara sebebiyet verebilir. Bunlar ağır ve ölümcül kazalar da olabilir. O yüzden o ara kabloyu bağladığımızda Çekici arkaya verdiği tüm, çekicinin arkaya gönderdiği tüm sinyalleri çözecek bir modülatöre, yani beyine sahip treylerler. Bu beyin gelen sinyali alır, hava sinyaliyle birleştirir. Hem hava sinyali hem elektrik sinyali gelir treylere. İkisini birleştirerek ne kadar frenleme yapacağını dingillerde bulunan fren körüklerine iletir. Böylelikle çekiciye uygun olarak treyler kısmında frenleme yapar. Üstündeki yüke bağlı olarak tabii yükün de burada önemi var. Ve ikisinin aynı anda senkronize bir şekilde frenleme yapıp aracın yavaşlamasını sağlar.
70 ülkeye ihracat gerçekleştiren başarılı Türk treyler firması, ürünlerinde kullandığı yazılımları da kendi bünyesinde gerçekleştirerek uluslararası rekabette bir adım öne geçiyor.
İki ayrı sistemin birleşip yürümesinden bahsediyoruz. Önde farklı bir markanın çekicisi var. Siz treyleri imal ediyorsunuz, onu da onun arkasına bağlıyorsunuz. Bu ikisi aynı anda yolda seyahat etmeye başlıyor. Bunların beraber hareket etmesi gerekiyor haliyle. Ona uygun yazılımı yapmak da biz üreticilere düşüyor tabii. Biz her treylere göre dingillerinin mesafesini alabileceği yüke, yük dağılımına, yük merkezine göre fren hesabı yapıp bunları fren beyinlerine, treylerlerin fren beyinlerine yüklüyoruz. Böylelikle ikisi beraber çekici ve treyler kısmı birlikte senkronize olarak çalışabiliyor.
Türk treyler üreten firmalar büyük bir emek ve çabayla dünya treyler sektöründe üst basamaklara tırmanıyor. Bir ülkenin herhangi bir sektörde kaliteli ve güvenilir olması ülke ekonomisine fayda sağlayan bir etkiye yol açar. Birçok ülkede yapılan araştırmalarda Türk treyler firmalarının güven ve kaliteyle anıldığı ortaya konuldu.
Trailer sektöründe önceden Avrupa'da, Afrika'da ve diğer kıtalarda Türkiye'den gelen ürünlerle ilgili bir şey vardı. Yani teknolojileriyle alakalı insanların aklında soru işaretleri vardı. Hem biz hem bizim sektörümüzdeki diğer kurumların ürettiği tüm araçlar Avrupa'nın herhangi bir yerinde çok rahat tüm operasyonları gerçekleştirebiliyorlar. Ve özellikle son 10 yılda Türkiye bizim sektörümüzde Avrupa'da çok kabul gören, çok bilinen ve kaliteli ürün sınıflarına geçti. Mesela Afrika'da kaliteli bir trailer dediğinizde bizim yaptığımız araştırmaya göre ilk sırada gelen trailerlerden biri de biziz.
Ticari hayatta cesaretle yapılan her hamlenin ve verilen her sözün arkasında durmak, işini gönülden yapmak. Treyler imalat sektöründe güven, kalite ve saygıyla anılan, yerli üretim gerçekleştiren bir Türk firmasını anlattık.
Teşekkürler, alın teriyle Türk treyler sektörüne katkı sağlayan tüm çalışanlar, yüreklerini ortaya koyan tüm firma sahipleri ve teşekkürler Serin kardeşler. Yolunuz açık olsun.